Merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi Mi beş telefonu tanıtacağım. Öncelikle telefonun özelliklerinden bahsedelim. Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemciye sahip. Chipseti var, yani Yonga seti var. Ee, hızı bir nokta sekiz gigahertz ama iki nokta dörde kadar çıktığını gördüm. dört çekirdek bir işlemcisi var. Grafik işlemcisi Adreno beş yüz otuz. Ee, üç gigabayt RAM'e sahip ve otuz iki gigabayt şu an elimdeki modelde otuz iki, otuz iki gigabayt dahili hafızası var. Bu iPhone'lar gibi arttırılamıyor. Sonra bu telefonlarda üç seçenek var. Bu biri gördüğünüz gibi beyaz, e, altın ve s-, siyah seçenekleri de mevcut. E, telefon çok hafif. Sadece yüz yirmi dokuz gram ağırlığında. Ve, e, arkası böyle tamamen camdan oluşuyor. İlerleyen zamanlarda bu camın sıkıntı yarattığını duydum. Buralarda kılcal çizikler mevcut olabiliyormuş. Gövdesi ise tamamen metalden oluşuyor. Ee, içinde Android altı Marshmallow sürümü yüklü. Sonra ekrana bakarsak beş nokta on beş inç Çinli üreticilere özel bir ekran. Tam ara ekran. Ee, ekran olarak da Full H D ekran var. Ee, bu özellik eksi gibi gözükse de aslında sizin için bir avantaj. Çünkü, e, bu telefon telefonun şarjının daha fazla gitmesini sağlıyor ve, e, diğer hani iPhone olsun, işte Samsung olsun, onların dört K ekranlı telefonlarıyla hemen hemen aynı görüntüyü veriyor. Yani kalite olarak aynı olduğunu söyleyebilirim. Piksel yoğunluğu işte dört yüz yirmi sekiz P P I. Ekranın multitouch özelliği var. Ve üstünde kullanılan cam çizilmeye dirençli cam. E, arayüzü, e, M I U yedi arayüzünü kullanıyor. Ve gövde, ekran gövde oranı çok yüksek telefonlardan biri. Yaklaşık yani yüzde yetmiş yedi ile yetmiş beş arası bir şey olması lazım. Başka ne diyebiliriz? Bataryadan bahsedebiliriz. Bataryası, e, üç bin mega ve U S B Type-C'yi kullanmış.
Bununla birlikte Quick Charge üç sıfırı da kullanıyor. Yani bu ne demek oluyor? Daha hızlı şarj ediyor sizin telefonunuzu. Örnek verecek olursam hani bir saatlik şarjda yüzde seksen civarı doluyor diyebilirim. E, kamera özelliklerinden bahsedeyim. Arka kamerası on altı megapiksel ve, e, çift L E D ışığa sahip. Şurada gördüğünüz gibi dual L E D'e sahip. dört K video kayıt yapabiliyorsunuz. E, şöyle bir çekim yapabiliriz belki. Kamera. Bakalım netliği ne kadar anlaşabilir? Nasıl, ne kadar şey yapabilir? Bilmiyorum ama. Ön kamera da dört megapiksel bir, e, çözünürlüğe sahip diyebiliriz. Bahsedeceğimiz özellikler, ha, unuttum. Bir de ne özelliği var? Parmak izi okuyucu özelliği var. Parmak izi özelliğini ise şöyle gösterebilirim. Parmak izi okuyucusu çok, gerçekten çok hızlı. Şöyle parmak izimi gösterebilirsem eğer. Şöyle açıyoruz telefonu. Şöyle yaptığımız anda saniyeler içerisinde gördüğünüz gibi önce açmamız gerekiyor. Pardon. Niye böyle oldu? Şöyle yaptığımız anda evet, şöyle okuyor, benim parmağım okuyamıyormuş. Ee, bu telefonu nasıl alabileceğinize gelirsek, daha öncelerde bu telefon hani sadece şeyde satılabiliyordu. Yani Çin'den getirenler satabiliyordu. Herhangi bir garanti altına girmiyordu. Fakat son günlerde şeyde gördüm. Hepsi burada da Delta garantisiyle gördüm bu telefonu. Yaklaşık fiyatı şu anlık bin yüz lira civarına geliyor. Ve bu telefon gerçekten tam bir fiyat performans telefonu. Hmm, eğer hepsi buradan almazsanız, ki gitti gidiyor da bir sürü satıcı da var. Eğer size ROM'suz gelirse şöyle bir şey, en başta gel orijinal haliyle Çin'den getirildiği halde size gelirse, e, Türkçe dil seçeneği yok. Çin ROM'u yüklü olacak büyük ihtimal içine. E, Global ROM denen bir şey var. Global ROM'u atmak zorundasınız. E, nasıl ROM atıldığını da internet sitemizde, e, yayınlayacağız yakında. Bu çekimden sonra. E, ısınma konusuna gelirsek, Oyunlarda ben denedim ne kadar ısındığını. Yaklaşık iki üç saatlik oyun performansım var. Fakat yani her telefon ısınma yapıyor. Fakat yani bu telefon çok aşırı bir ısısı yok. Yani her telefon kadar ısınıyor diyebiliriz. Sonra şu hoparlörlerinden bahsedeceğim. Onları unuttum. İki çift tane hoparlör çıkışı gözüküyor. Ama bunların, bunlar sözde. Çünkü şu sol tarafta ses çıkmıyor. Sadece sağ tarafından çıkmakta. Şu anlık başka ne diyebilirim? Yani dört buçuk G'yi destekliyor. Bunu söyleyebilirim. Ee, Avea ve hani artık Türk Telekom oldu. Türk Telekom ve e, Vodafone kullanıcısıysanız, e, dört buçuk G kullanıyorsanız eğer biraz daha az çektiğini görebilirsiniz. Bende Turkcell var. Turkcell'de daha iyi çekiyor. Ee, başka neyden bahsedebilirim? Ses kalitesi iyi. Fakat hani sesi iyi geliyor. Fakat hani böyle tok, çok tok, hani böyle kaliteli, çok aşırı kaliteli değil. Ama ortalama idare eder seviyede, yani tatmin edecektir sizi. Hmm, Home tuşundan da bahsetmek istiyorum telefonun. Home tuşu şöyle. Hem telefona, bu home tuşunun üstünde aynı zamanda tabii ki parmak izi okuyucusu var. Ee, şöyle diyebilirim. Bu hem basmatik olarak, yani şöyle basarak kullanabiliyorsunuz bunu. Bazı telefonlarda sadece bu özellik var. Bazılarında sadece bu dokunmatik olarak işlev görüyor. Ee, mesela bir şeye girersek, neye girersek, ayarlara girelim. Bunun üstüne hafifçe böyle dokunduğunuz zaman gene çıkıyor yani. Hem dokunmatik hem basmatik olarak, e, kullanılıyor. Gördüğünüz gibi tasarım gerçekten çok hoş ve arayüzü ge-, e, iPhone'a benziyor. Telefonu elinize aldığın anda böyle bir kaliteli hissi, bir hani üst düzey telefon hissi yaratıyor ama, e, gördüğünüz gibi çok ince telefon. Bu düştüğünde ne olur diye düşünmeden kendinizi edemiyorsunuz. Yani bir sağlamlık hissini bilmiyorum, iPhone eline aldığında bu his yaratılıyor. Fakat bu telefonda öyle bir his yaratıldığını söyleyemem. Belki markadan dolayı ön yargı da olabilir ama ben de böyle bilmiyorum. Ee, malzeme kalitesinden bahsedersek, kullanan insanların yorumlarını da aldım. Kolay deforme olmadığını öğrendim ve, e, işte bir iki haftadır kullandığım kadarıyla da şarjı gerçekten çok iyi gidiyor. Bir günü çok rahat çıkartıyorsunuz. Hatta böyle hani yoğun kullanımda bir gün çok rahat çıkıyor. Hatta hani normal kullanıcıysanız ara sıra mesajlaşmak, hani çok oyun oynamıyorsanız falan iki üç günü rahat çıkartacağını düşünüyorum.
Ee, bir de şöyle bir sıkıntı duydum. Bende yok ama bazı arkadaşlarda hani iPhone gibi Bluetooth olarak sadece e, Mi cihazlarına atılabiliyormuş. Bu cihazda bir şey yokmuş. Ee, başkalarına atamıyormuşsun diye duydum ama bende öyle bir şey yok. Ben başkalarıyla Bluetooth alışverişi yapabiliyorum. Belki te- bazı telefonlarda öyledir. Başka diyebileceğim bir şey. Telefon gerçekten güzel. Tavsiye edilir. Yani bin yüz lira vererek alabileceğiniz telefon bunun özelliklerine yaklaşabilir mi? Hiç bir zannetmiyorum. Şu anki hani satılan amiral gemileriyle yarışıyor. Snapdragon sekiz yüz yirmi kullanması zaten of işlemciyi kullanan telefonun fiyatı otomatikman iki bin beş yüz lira oluyor zaten en az. Bu bin yüz lira. Yani ben çok beğendim telefonu. Gerçekten çok güzel. Bir de telefonun son olarak da böyle dikkat edeceğiniz şey var. Böyle eğer alırsanız böyle bir ortama koyarsanız çok kaygan telefon. Gerçekten. Değdiğiniz anda kayıyor. Buna çok dikkat edin. <laughs> Gerçekten her an düşürebilirsiniz. Benim başıma geliyordu bugün. Diyeceklerim bu kadar. Ee, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.